Evet, mucize noktadan bahsetmek istiyorum size. Hem havalarımız değişirken gerek boğaz enfeksiyonlarında gerekse de işte gribal durumlarda, üst solunum yolu enfeksiyonlarında farenjit gibi, larenjit gibi veyahut da tonsillit gibi boğaz bölgemizi ilgilendiren enfeksiyonlarda basit ama çok değerli bir noktadan bahsetmek isterim. Bir kontrol edin eğer boğazınızda bir ağrı varsa. Yani sağlı sollu bir kontrol yaptığınızda eğer diyelim ki sağ tarafınızda bir ağrı var. Aynı zamanda elinizin bu baş parmağınızı, yani tenar bölge dediğimiz bölgenin o baş parmağın en yumuşak bu bölgesinde bir tepe noktasını seçmenizi ve o bölgenin de hassas olduğunu bir tespit etmenizi istiyorum. Bu nokta bizim için o boğaz bölgesinin idaresinde önemli bir refleks noktamızdır. İşte bu noktanın eğer sağda bir ağrı hissettiğinizde bu noktanın da hassas olduğunu hissediyorsunuzsa bu noktanın iki dakika boyunca masaj uygulanması aslında refleks noktası üzerinden o boğazın da tedavisine, o boğazın da rahatlamasına yardımcı olacaktır. Elbette ki bunu başka yöntemlerle de desteklemeniz doğru olacaktır. Örneğin bir kekik çayıyla boğazınızın gargarası, biraz derinlere götürerekten boğazınızı kekik çayıyla gargara yapmak doğru olacaktır. Veyahut da buna benzer belki de bir batikonla veyahut da işte diyelim karbonatlı suyla boğazın içerisinin bir e, karbonatlı suyla bir abeslankla veyahut da bir kaşık arkasına dolanan bir pamuk veyahut da işte gazlı bezle onun silinmesi, aynı zamanda da bu noktanın da bir masajı veyahut da uygulanması, bir akupresi veyahut da o bölgeye bir temasın, baskının uygulanması, oradaki o nörovasküler paketin rahatlamasıyla birlikte boğazınızın rahatlamasına yardımcı olacaktır. Bunu genel olarak aklınızda tutaraktan kendi hayatınıza bir böyle ufak dokunuşlar yapabilirsiniz.